Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşler, Esma-i Hüsna sohbetlerine devam edeceğiz. Sevgili kardeşler, Allahu Teala'yı bilmek, Allahu Teala'ya vesile olmak, yakın olmak, Allahu Teala'nın emir ve yasaklarına uymaktan geçer. Bir insan Allahu Teala'nın emir ve yasaklarına uymuyorsa Allahu Teala Hazretlerine itiraz eden demektir. İtiraz ediyor demektir. Hani Allahu Teala Hazretleri nefsi yarattı. Ey nefis, sen kimsin ben kimim dedi. Nefis dedi ene ene ente ente. Allahu Teala buna ceza olarak cehennemi yarattı. 1000 yıl yaktı. Cehennem sarardı. Bunu da cehennemde yaktı. 1000 yıl nefsi. Sonra nefisi çıkarttı dedi. Ey nefis, sen kimsen ben kimim? Nefis dedi ki ene ene ente ente. Sen sen ben de ben. Allahu Teala bir daha cezalandırdı. 1000 yıl daha yaktı. Cehennem kızardı. Nefis de kızarana kadar cehennemde yandı. Sonra bir daha çıkarttı. Ey nefis, sen kimsen ben kimim? Nefis üçüncü kez de aynı sözü söyledi. Ene ene ente ente. Ben ben sen de sen dedi Allahu Teala. Allahu Teala buna bir daha celalinden baktı. Cehennemi bir daha attı. 1000 yıl daha cehennemde yaktı. Cehennem karardı. En son halini aldı. Nefisi çıkarttı. Ey nefis, sen kimsen ben kimim? Nefis dedi ki ene ene ente ente. 3000 yıl yanan nefis ene ene ente ente dedi. Allah'ın emir ve yasaklarına uymayan insan işte böyledir. Ene ene ente entedir. Ezanı duyup da camiye gelmeyen, camiye gelmese bile bulunduğu iş yerinde, evinde namaz için, abdest için tedarik görmüyorsa Allah'a ne demek ister? Hayya aleyhissalâ dediği zaman, haydinin namaza dediği zaman, haydinin felaha dediği zaman niye namaza ve felaha gelmişse? Seni bir yere çağırsalar, hatta sen bir ferdi olarak devletin içerisinde ister emekli bir adam ol, istersen efendime söyleyeyim sıradan bir vatandaş, yani esnaf dahi olma, sıradan bir vatandaş. Vali seni davetiye çıkarsa, yazsa ki bir davetiyede falanca şahıs, falan oğlu falan, işte veya falanca soy isim, isim soy ismim özel davet var. Gider misin, gitmez misin? Bir valinin bu davetine istesen de istemesen de zevk ile hem de memnun olursan, vali beni davet etmiş diye hava atarsan. Valiyi ve seni yaratan Allah davet ediyor.
Sanatçıların müzik şenliklerine, fuarlarda, statlarda verilen şarkı türkü şenliklerine akın akın gidenler camilere akın akın geliyor mu? İşte seni kim çağırıyor? Hizbu şeytan. Şeytanın ezenleri şarkılardır, türkülerdir. Seni çağırıyor, koşuyorsun. Meydanları dolduran Hizbu şeytandır, camileri dolduran Hizbür Rahman'dır. İkisi arasında gidip gelen de münafıktır. Sümme amenu, sümme keferu. İman ile küfür arasında gidip gelirler. Müzebzebine beyne zalik. İkisi arasında bocalayıp dururlar. Nereye gideceklerini bilmediği için Allahu Teala ayetiyle innel münafikine fid derkil esfeli minennar. Münafıklar sizin gideceğiniz yer esfel safilinin narıdır, cehennemin çukurudur. Yani. Onun için Allah'ı bilmek, Allah'ı tanımak emir ve yasaklarından geçer. Ve Allahu Teala'ya ne kadar çok ibadet edersen o kadar çok ibadetten lezzet alırsan. Ne kadar uzakta durursan o kadar soyursun. Mesela kutuplar buz bağlamıştır. Ekvatora yakın olan yerler ise sıcaktır. Ekvatora bir insan ne kadar yakınsa hava iklim bakımından o kadar sıcaktır. İnsan ekvatordan ne kadar uzaksa o kadar soğuklara düşer. Şimdi bir dünyada böyle bir düzen varken insan Allah'ın emir ve yasaklarını da buna göre düşünse, ne kadar emir ve yasaklarına Allahu Teala'nın itaat edersense o kadar Allah'a yakınsan, emrini yerine getirip nehyinden kaçarsan o kadar yakınsan ve hiç buz tutmazsan, ne kadar kaçarsansa Allah'ın emir ve yasaklarından uzaksansa o kadar buz tutarsan. İşte buz tutmuş nefise ne diyoruz? Nefse emmare. Onlar uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir. Onlar haktan bir şey anlamazlar. Allah-u Teala öyle buyuruyor. Hal böyleyken sevgili kardeşler, Seyyid Muhammed Ali Hazretleri şöyle diyor. Allah'a söz verdik. Ne verdik söz? Allahu Teala ruhlar aleminde buyurdu ki Elestü bi Rabbiküm. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Kalu bela şahitne. Evet sen bizim Rabbimizsin. Verdik mi söz? Verdik. Ellezi halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyüküm ahsenu amela. Allahu Teala Mülk suresi 2. ayette bize buyurdu mu? Hangisi daha iyi amel yapacaksınız diye bakacağım diye sizi dünyaya gönderdim. Ne olacak şimdi? İkinci ayete bak.
Şimdi orada söz verdik, geldik buraya. Ve orada söz verdik, ne dedik? Ya Rabbi seni birleyeceğiz. Sana yöneleceğiz. Sana kimseyi eş koşmayacağız. Ve sana kulluk yapacağız. Ruhlar aleminde birleştin, birledin. Onun emrine galü bela dedin. Peki yeryüzüne gelince ona yöneldin mi? Yoksa ona eş mi koştun? Nefsi hevanı ilah mı edindin? Nefsi hevanı ilah edindin. Eyvah, ona ortak koştun. En büyük putun bu. Gönülde Kabe'yi kurmak, Kabe'deki putları kırmak vardır tasavvufta. 40 tane putu yendirmen lazım. 366 putu belki de kırman lazım. Gönül Kabe'sine girip putları kırmadıktan sonra hele ikilikte bir diyemezsen Allah'ı. Vahid diyemezsen, hala la'dasan, inkarın var. İlahe diyemişsen, la ilahe değilsen, ilah yoktur. İllallah diyemisen. İlahede kalmışsan, ilahede. Hele inkarın var. Onun için diyor ki seni birleyeceğim. İllallah diyeceğim. Birleyeceğim. Sana yöneleceğim. Nasıl yöneleceksin? Yüzünü batıya doğuya dönmek Allah'a yönelmek değildir. Peki Allah'a yönelmek için ne yapacaksan? Bir kapı bulacaksan. Tarikat kapıya geleceksen. Tarikat kapıya geleceksen, vereceksen elini yer mürşide. Ya Rab haberini nereden alalım? Bir kamili mürşide varalım. Tabi mürşit gerek sana hakka yakın bildire. Mürşidi kamil olanın gayet yolu asan imiş. Mürşit lazım sana hakkı hakka yakın bildirmek için.
Evet.
Yoksa nereden bileceksin, nasıl birleyeceksin, nasıl ona yöneleceksin? Diyor ki sana kimseye eş koşmayacağım. Evet, mürşidinle beraber nefsin yedi basamağını geçeceksen, yedi dağın yılanını temizleyeceksen, göğsün ortasına Kabe'yi kuracaksan, içindeki putları kırıp temizleyeceksen, Allah mihmanın olacak. İşte o zaman Allah'a eş koşmamış olacaksan. Yoksa sıkı çalışın da, sıkı çalışın da bundan kurtulun. Ve işte o zaman kulluk makamına ulaşırsan, kulluk yaparsan ve o zaman Allahu Teala galu bela ikrarını sana bildirir. Ey kulum, bak orada sana ne diyor? Ey kulum, ikrarında, sözünde sadık kaldın.
Ahzab suresinde öyle diyor. Öyle civan, öyle yiğit, öyle mert insanlar vardı ki onlar Allah'a verdikleri ahitte sadık kaldılar. Minel müminine ricalun ayetini okuyun, anlarsınız. Ahzab suresinde minel mümine ricalun sadakû mâ ahadullahi aleyhi ayetine bakın. Onlar Allah'a verdikleri sözde sadık kaldılar. Nerede söz vermiştiler? Kalü belada. Sen neredesin? Bugün bugün, yarın yarın, bak toprağa gidip bak. Hepsi yarın yaparım dediler ama hiçbir tanesi işini bitiremedi. Ne babam işini bitirdi, ne dedem işini bitirmiş, ne dedemin babası işini bitirmiş. Bütün Adem'den bu deme hep işler yarım kalmış ve sen de yarım kalacaksan hangi halından huzura çıkacaksan? Evet. Allahu Teala bize tecelli kıla. Amin. Yolumuzu aça. Amin. İhsan eyleye. Amin. Gönlümüze ilham eyleye. Amin. Hak ile batılı seçip ayırt eyleye. Amin. Müstakim yol üzere bizi yol eyleye, hal eyleye. Amin. Bize arifini bize tarif eyleye. Amin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz <coughs> bize şefaat eyleye. Ayağımızı müstakim yol üzere sabit eyleye. Amin, amin. Ya muin ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin.